Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber şey yapıyoruz. Kafa topu oynuyoruz. İkinci bölümünü oynuyoruz. Arkadaşlar bir de benim para kazanma hilem var. Bir günde 500 lira kazanabiliyorum. En fazla. Sonuna kadar. Hep böyle kaldı. Takıldı bende bu. Çok şanslı değil miyim? Bir de şöyle, şöyle bir tip yaptım. Biliyorsunuz çok güncelleme gelmişti. Adamlardan bazıları gelmiş. Birkaç tane gelmişti. Bu var mıydı hatırlamıyorum. Bunlar bu vardı sanırım. Bu yoktu. Falan filan. Özellikle şeyler geldi. Ücretsiz bir oyun indirebilirsiniz. Çok iyi bir oyun. Şimdi size bir hile göstereceğim arkadaşlar. Şimdi buradan sezona girdiniz. Şimdi burada amatörde oynayacaksınız. Ama hep kazanacaksınız. Şimdi buradan bir tane el oynayalım amatörden. Bir şey olmaz, kazanacağız. Bu robot. Bu şimdi robot. Robot. Yani bir robot bu. Çok her harekete zıplamıyor gördüğünüz gibi. Tamam, şöyle kolay bir adam. Adam diyorum ya. Kolay lokma. Büyük ihtimal bunu yeneceğiz. Bu yıldızda bile işe yarar yöntem. Şöyle yapalım. Of be, yedik ama bir şey olmaz. Ben de kapattım bunu. Arkadaşlar bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Birlikte oynarız. Hiç sorun değil. Hemen atın bence. Videodan sonra.
Yani istiyorum ben de. Sizlerle de ara sıra oynarız. Belli bir oynama süresi yaparız. Arkadaşlar saat 1'de her zaman kafa topuna gireriz. Öyle bir şey yaparız. Onu ayarlarız arkadaşlık isteği gönderilirse. 7-2 yeniyoruz. Bir şey olmaz. Gol ye gol ye. Bitti zaten. Şimdi hileyi göstereceğim. Şöyle gidelim. Arkadaşlar şimdi buraya amatöre tekrar basarsanız çok güçlü bir oyuncu çıkar. Robot çıkmaz. Şimdi şöyle geri tuşuna basacaksınız. Oyundan çıkmak istediğinize emin misiniz? Evet diyeceksiniz. Sonra tekrar geleceksiniz. Ondan sonra tekrar amatöre gireceksiniz. Bakın. Tekrar amatöre gireyim. Kolay lokma çıkacak. Kolay lokma. Adama bakın. Çok kolay lokma. Para harcamadan şöyle. Adam kolay. 341 binlerde falan olduğuna göre kötü. Gol. Gol gördüğünüz gibi. Böyle para kasabilirsiniz arkadaşlar. Para kasabilirsiniz. Bildiğiniz üzere kötü bir adam. Ana kötü dedik, gol yedik. Ama bu yöntemi yaparsanız yani adamları süper yıldızda da yarıyor bu iş. Süper yıldız. Ya 3-3 nasıl olur ya? 4-3. Süper yıldızda da böyle kötü adamlar çıkabilir. Aha, şöyle. Ama adam görünmez. Adam görünmez. Nereye gittiğimi bilmiyordum.
Gördüğünüz gibi böyle amatörde güzel adam bulamazsınız. Böyle benim yaptığım taktiği oynar yaparsanız bu 8-4 yenersiniz adamları benim gibi. Oyunda ben de çok iyi oynamıyorum zaten. Bunları zaten çoğunun promosyon kodlarından buldum. O promosyon kodlarından bir tane daha bulmuştum ama hemen izledim. Daha yeni çıkmıştı abone olduğum kanalda. Tıkladım. Bunun kullanım limiti doldu dedi. O yüzden yani onu yapamadım. Gördüğünüz gibi şöyle. Bu ne lan? 30.305 lira benim oldu. Şimdi tekrar gidiyoruz. Süper Yıldız'da deneyeceğim bu sefer. Bu sefer Süper Yıldız'da deneyeceğim. Hayır ya, Süper Yıldız'da denemeyeyim. Daha onda ne kadar param neye yetiyorsa ona oynayacağım işte. Ama paramı falan kaybederim, hiç hoş olmaz. Profesyonel Yıldız var. Profesyonelde oynayalım arkadaşlar bu sefer de. Ana. Gene de alalım da bir sorun falan çıkar. Hiç kaldıramam. Bu sefer işe yaramadı herhalde. Amatörde yarıyor herhalde sadece. Ama neyse biz gene oynayalım. Ha, gol attık. Ana dur ya of. Ana. Sanırım işe yaramış olabilir. Ben de bilmiyorum işe yaramış mı işe yaramamış mı bilmiyorum. At kafasını da aldık, ne güzel. At. Hadi. Of. İlk kez bir profesyonele girdim arkadaşlar, biliyor musunuz? İlk kez. İlk kez profesyonele girdim.
Ana çiçeğe döndüm be. <laughs> Gole bak. Çok süper bir goldü. İnşallah yenerim. İlk kez profesyonelde oynuyorum çünkü. <laughs> Gol yedin. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Ha. Profesyonel kaç lira veriyordu? <laughs> Böyle bak be. Diğer oyuncu bağlantısı. Ya he, bağlantısı ne işlemiş? İnternetini kesti ya. Şapşal. İnternetini kesti. Aslında hiçbir sorun yaşamıyor arkadaşlar. Rakip oyundan çıktı veya bağlantı. Rakip bilerek bağlantısını kesti. Ama gene de parası gidiyor ki. 410 400 4105 lira var artık benim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Benim şu an sıralama bu sıralamadayım. Bu sıralamadayım. Sıralamadayım. Üçüncü olan falan filan. Ben şey ilk bin 100.000 altın 100'e girenler 25.000 500 5000 altın, ilk 5000'e girenler 500. info@izmu.com.tr. Arkadaşlar amatörde tekrar yapalım mı? O son olsun. Tamam şöyle. Şöyle. Amatör. Bu kaç lira veriyor? 1800. Ha, doğru. Amatöre tıklayalım. Kötü bir adam gelecek gene. Burası. Bakın ta buralarda bir adam geldi. Arkadaşlar siz hangi takımsınız onu söyleyin ya. Ben de merak ettim. Buradan Nitro oyuncuya bir de selam. Nitro oyuncu beni destekliyorsun. Beni hep şey yapıyorsun. Evet.
O yüzden sana teşekkür ederim beni desteklediğin için. Bana yardım ettiğin için, benim kanalıma abone olduğun için. Ben de senin kanalına aboneyim. Annemin telefonundan da kendi tabletimden de aboneyim. Senin şu an en iyi YouTube arkadaşımsın. YouTube'da şey arkadaşımsın. Bana abone olan like yorumlara çok güzel şeyler yazıyorsun. Arkadaşlar Nitro Oyuncu'nun ve Arda Oyun TR'nin kanalına abone olmayı unutmayın. İbrahim'in kanalına abone olsunuz mu bilmiyorum. Okay Kara'yı söyleyin o Okay Kara'ya. Bana ne diyor? Ne diyor anlaş? Anlamıyorum Okay abiyi. Of. 8-5 yeneceğiz ya. Of, kötüymüş ya. Arkadaşlar bir de First Blood istiyor musunuz? Onu da söyleyin yani. Bir şey anlam. First Blood istiyorsanız çekeyim. Bilgisayardan. Bilgisayardan biliyorsunuz çok video çekemiyorum. Tableti zar zor oraya koyuyorum. Dostayım sizden korktu ve oyundan çıktı. Benden korkar tabii.
Komşumuz Dünya Hanım. Dedi bildiğim dedi bir ocakbaşı var dedi.
Bu ne be?
Açık uzak ama çok.
Reklam atla. 900 lira kazandım. 4505 lira mı oldu? Bu oldu, kaldı, kaldı. Her neyse arkadaşlar, bu videoluk şimdiden bu kadar. Abone olmayı, like atmayı, paylaşmayı, yorum atmayı. Dur tekrar söyleyeceğim ya, kafam karıştı. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı, paylaşmayı sakın unutmayın. Unutmayın. Lütfen istiyorum. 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 İstiyorum.